Evet arkadaşlar, şu anda Bakü'nün yakınlarındaki Surakhani bölgesindeki ateşgahtayız. Burası bildiğimiz eski dönem ateşe tapan insanların olduğu. Burası bizdeki Mevlevi hanedeki çilehanenin bir farklı versiyonu. İşte tahtalı, çivili tahtalara yatma, işte zincir vurma vesaire. Şimdi burada doğal ateş var. Bakın gelin ona size göstereceğim bir tanesini. Şuradaki ateşi görüyor musunuz? Bakın. Bu ateş sürekli yanıyor. Alttan gelen gazın etkisiyle sürekli yanıyor. Ve şimdi asıl mabedin olduğu yer, hani böyle antik dönem böyle bilim kurgu filmleri falan izleriz ya, böyle macera filmleri falan. Hani böyle ateş yanar, kurban kesilir falan. Öyle bir kısım var. Sizi oraya getireceğim. Gelin. Esas sunak kısmı da burası. Bakın burada. Hemen göstereyim size. Klasik 4 ayak üzerine kaideyle oturulmuş. Gelin. Bakın burada da sürekli bu ateş yanıyor. Burası meczubilerin yeri, yani ateşe tapanların yeri. Onlar için ilah, tanrı o zaman ateşmiş ve ateşe tapıyorlarmış. Tabii ne mutlu artık insanlar bu inanışa çok fazla meyil etmiyorlar ama hala daha buraya Hintliler çok önem veriyor arkadaşlar. Hani bu Hint fakirleri vardır ya, ateş üstünde yürürler, böyle çivili tahta üzerinde falan yatarlar, anlatabildim mi? O yüzden burada çok fazla Hintli turist var. Ya bu inanış bu İran tarafından Hindistan'a doğru uzak bir bölgede halen devam ediyor. Yukarıda bir yazı var. O da eski Hint diliyle yazılmış. Yani burada İpek yolu turizmi üzerinde burada insanlar bunu yaşatmışlar. Tabii gelip geçiyor insanlar tur şeklinde buradan uzaklaşıyorlar, gidiyorlar ve burayı bir konaklama, bir çilehane olarak bu vaziyette şimdi sayın kameramanım Ayberk Bey size gösterecek. Şurada dışarı çıkalım Ayberk Bey, buyurun. Bakın işte yazımız da burada. Evet. Ateşgah.